Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte bir kafede karşılaşacağız.
Evet arkadaşlar, bugün aslında bir pazar sabahı kahvaltı yapacağız. Asya dedi ki anne bugün bir kahvaltı vlog çekelim. Çok güzel böyle dışarıda bahçesi olan, parkı olan harika bir kafe. Ama bugün hava biraz serin. Güneşli gözüktüğüne bakmayın arkadaşlar. Eğer ki yine de hava biraz daha sıcak olursa Asya, üşümezsen parkta oynamana da izin veririm.
Ve şu masaya bakar mısınız? Çok tatlı rengi.
<laughs> Asya bu ara motorlara çok ilgi duyuyor. En sevdiği arkadaşı Emirta ile birlikte kahvaltıya geldi.
Evet.
Kapalı bir oyun alanı da var. Orada da çok güzel renkli renkli toplar var. Onlarla oynayacak.
Pembe pembe böyle benim tam istediğim renk.
Tam Asya'nın tarzıymış arkadaşlar. Hadi hep birlikte o zaman kafeye giriş yapalım.
Tam 3 katlı.
Tam 3 katlı. Peki anneciğim. Pazar günü kahvaltı vlog başlasın.
Başlasın. Hadi o zaman.
Hadi bakalım. Gel. Asya bugün hazırlandı. En sevdiğim arkadaşımla gideceğim diye yüzüne simler sürdü arkadaşlar.
Allah. <laughs>
Belli mi simleri?
Hatta bakın arkadaşlar birazcık parlıyor çünkü highlighter sürdüm.
<laughs> Ben silerken çok küçük şöyle minicik bir highlighter da sürdük. Evet hadi gel bakalım Asya, sen yürü önden şöyle. Yürü bakalım, yürü yürü. İlk defa bugün montumuzu giydik arkadaşlar. Kış geldi.
Evet.
Montlar çıktı. Ne güzel montsuz yazın hafif hafif tişörtlerle geziyorduk Asya.
Vitaminler de arkadaşlar. Ben dün kutuyu açtım ve şeyleri gördüm.
Geç. Heh. Evet anneciğim, hadi bakalım yürü.
Geliyor.
Hadi bakalım ver montunu, çıkart Asya. Çıkart montunu ver bana anneciğim. Emir Taha'cığım. Hadi el salla. Hadi bakalım. Güzel güzel eğlenin, kahvaltı hazır olunca gelin, tamam mı Asya?
Tamam anne.
Hadi akıllı kızım benim.
Bak. Bunu bir yere koyar.
Bay bay.
Şimdi arkadaşlar ben malzemeleri koyayım.
Evet, mutfağı var Emir Taha ile Asya'nın.
Şimdi Asya.
Ay çok güzel oyun alanında. Ne pişiriyorsunuz minik şefler?
Karıştır Asya.
Ha, Ay tavada.
Şunu al.
Of, kahvaltı için bir sucuklu yumurta yapsana be Emir Taha'cığım.
Ben şey yapıyorum.
Sen ne yapıyorsun Asya?
Ben de kek.
Kek.
Kavurma.
Oo, menü harika ama çok acıktım siz şimdi böyle söyleyince.
Evet. Kek yapıyorum ben anne. Hem de senin karışığından istiyorsun.
Çırptım çırptım. Karıştırdım.
Değil mi?
Evet. Ellerinize sağlık. Bak fırına da koy, pişir oradan Asya.
Şimdi şuradan birazcık şey şimdi oradan birazcık şey alayım, su.
Harika.
Birazcık da ılık. Tamam. Tamam, şimdi bunları karıştıracağız.
Fırına koy, pişir. Mis gibi kokular şimdiden yayıldı Asya'cığım, ellerine sağlık.
Tamam. Şimdi birazcık karıştıracağız.
Ay, çok harika.
Şunu alalım. Bunu şimdi buraya. Bardağı bana verebilir misin? Bir bardak süt.
Aa, harikasınız. Çıkın bakalım. En yukarıdan geleceksiniz sanırım Asya. Ay. Aa, buradalar, el sallıyoruz size.
Geliyoruz.
Tamam, yukarıdan gelin bakalım, ben sizi çekiyorum. <laughs> Asya geliyor. <laughs>
Çok eğlenceliydi.
Hoş geldiniz. <laughs>
Arkadaşlar. Allah.
Allah.
Düştü.
<laughs> Hadi biraz da zıplayın bari Asya. <laughs> Enerjinizi atın kahvaltıya kadar. Heh, zıpla. Aa, bozukmuş. Hadi o zaman. Canını acıtırsın anneciğim. Bir de şu kaydıraktan kayın isterseniz.
Allah.
Bak o da düz, çok güzel. Evet, hadi bakalım iki minnoş. 1, 2, 3. <laughs> Harikasınız Asya'cığım.
Ben teşekkürler.
Emir Taha'cığım, tebrik ederim size. Çok güzel oynadınız. Şimdi yine oynayın, kahvaltı hazır olunca ben sizi seslenirim, tamam mı?
Hadi bay bay arkadaşlar.
İyi eğlenceler. Görüşmek üzere. Şimdi size bir sürprizimiz var arkadaşlar. Emir Taha, Asya yüzünü açsın mı? 1, 2, 3.
Harikasınız ya, siz ne kadar tatlı olmuşsunuz böyle. Sen Spiderman olmuşsun Emirta.
Ben de kelebek.
Sen de kelebek.
Kelebek.
Pembe minik kelebek.
Meke.
Hadi bakalım, çok harika olmuş.
Meke.
Aa, kolyen de çok güzel.
Meke.
Kalpli bakayım.
Anne bak.
Asya'nın kalbi.
Benim de evde var.
Ay Emirta çok harika. Hadi birlikte güzelce oynamaya devam edin. Bugün sizin gününüz.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Kahvaltıya devam etmek ister misiniz?
Hayır. Kahvaltı yaptık.
Tamam o zaman. Hadi bakalım siz oynamaya devam edin.
Çıkmış mı?
Ben kaldırtırayım masayı.
Çıkmış mı?
Çıkmamış, çok güzel anneciğim. Bay bay.
<laughs> Arkadaşlar.
Kardeşini mi seviyorsun?
Evet. Hadi. Evet abi. 1, 2, 3. 10, 2, 3 geldi.
Emirta, şimdi bak ben 1, 2, 3 deyince ikiniz de kendi tarafınızdaki Ela'nın yanağını öpün. 1, 2. Oo, üçü bile bekleyemedi benim kuzularım ya.
Geldi.
Ela'nın bir abisi bir ablası var. Evet. Ay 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 ay. Ela paylaşılamıyor. <laughs> Eyvah. Ela şimdi geliyorlar Ela'ya. <laughs>
Ela'nın sabrı bitti.
Ben bir video izliyordum diyecek şimdi.
Yapma ya.
Cici cici Ela.
Bana bir şey açabilir miyim?
Asya. Eğlendin mi bugün kahvaltımızda?
Eğlence.
Asya kelebek olmuştu arkadaşlar. Yüzünü yıkamış. Tertemiz olmuşsun. Aferin. Temizledin mi?
Aha, bastıra bastıra. Şuralarda çok varmış onların. Asya bile dilini aldı.
<laughs> Bilekliğini ısırıyor. Asya'nın bütün bilekliklerini Ela kopartıyor zaten. Yaramaz.
Ben anam ya.
Seni yaramaz.
Bak
Ballı şekerler, ballı şekerler. Asya hadi kapanış yapalım mı?
Tamam.
Yıldızını yaptı, kalbini yaptı. Asya kapanmadan simgelerini yaptı. Ah, öpücük de gönderdi. Şöyle. Farklı videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.
Evet, farklı videolarda görüşmek üzere.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.